Hepinize merhaba. Bugün ee, uzun zamandır video çekememiştim. Okullar açılmıştı ve ee, tatiller, ee, yani Şubat tatili bizde Kıbrıs'ta öne alındı. Bu yüzden de uzun zamandır video çekememiştim ama yazın çektiğim bir video çok güzel bir video oldu. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Videomda e, pandemiden dolayı hiç bir yerlere giremiyorduk. Mesela bunlardan biri berberdi, markette. Biz de babam berbere gidemiyor, sakallarını tıraş edemiyor dedik. Ben de babamın sakallarını tıraş ettim. Babamın sakallarını tıraş ederken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Bu arada e, böyle bir şey şeye kalkışacağınız zaman e, ilk başta velilerinizden izin alın ve yanınızda mutlaka bir yetişkin bulundurun. Hepinize iyi seyirler. Hepinize merhaba. Bugün e, gördüğünüz gibi koridorumuzun e, ayna karşısında böyle berber malzemeleri, malzemeleriyle e, ayna karşısındayız. Neden ayna karşısındasınız? Berber makinelerimiz, makinelerimiz burada diye sorarsanız ben bugün babamın sakallarını tıraş edip düzelteceğim. Gördüğünüz gibi e, burada işte kolonya var. E, gerekli olacak mandal var. Taraklar var, cımbız var, e, tıraş makinesi var. Bir de makas var. Bunların hepsi bize e, lazım olacak. İsterseniz çok uzatmadan başlıyorum ben. Böyle babamın e, berberlerini çekelim. Şey, şu an iyi mi? Tamam. Ee, sen de izleyicimize merhaba, merhaba demek ister misin?
Olur. Merhaba.
Arkadaşlar bir de bizim gibi böyle aktiviteler yaptı, yapmak istiyorsanız ilk önce evin ebeveynlerinden izin alıyorsunuz. Çünkü ee, ortalık biraz kirlenebilir. Aileniz buna izni olmadan yaptığınız için kızabilir. Ee, sağ olsun babam bize izin veriyor bu tür konularda. Siz de ama ilk önce ailenize sormayı unutmayın. Ee, biz burada uyarılar, uyarılarımızı yapalım. Ee, ilk başta tıraşa başlamadan önce sakallarımızı tarayacağız. Şey oldu. Şuraların çok uzamış ya. Böyle saç tarıyormuş gibi hissettim. Arkadaşlar Ee, şimdi sakallarımızı taradıktan sonra e, tıraşa başlayabiliriz ki önce doğru ayara getirmemiz lazım. Hemen bu dokuz ayarında
Tamam.
ben keseceğim. Ya benim yaptığım iş çok zevkli. Şimdi de diğer tarafa geçtik. Benim yerimde şu an bir gerçek berber olsaydı şu ana kadar gitmişti yani. Ama biliyorsunuz ki bu Covid'den dolayı hiçbir yer açık değil maalesef.
Evet, şuraları da alır mısın?
Buraları.
Hı hı.
Şuraları aldım, oraları da alacağım zaten.
Hı hı. Bıyıklar kalsın ama.
Tamam. Acıdı mı? Gülüyor mu? Ne yapıyor?
<laughs> Çay var mı çay?
Yok.
E berberlerde çay oluyor.
Vallahi burası ev, pardon ama. Tıraşımızın sonuna geliyoruz. Ee, bu yüzden de ben artık e, tıraş makinemizin başlığını çıkarmak istiyorum. Şöyle çıkardım. Şimdi de bununla alacağım. Ee, güzel görünüyor sakal uzaktan ve yakından. Ee, şimdi de e, tarayarak biraz düzelteceğiz. Sonra da cımbızla babamın yüzündeki kılları alacağız. Yani kılları sakalları. Ya baba hep sen öyle güldükçe. İyi güzel gidiyormuş. Yavaş yavaş. Evet, şurada e, uzun bir, uzun bir kıl var. Ne alamıyorum. Gitti. Evet, düzeldi. Ee, arkadaşlar sakal işleri falan bitti. Şimdi biraz saçımızı tarayacağız. Bu arada arkadaşlar dışarıdan sesler için özür dileriz. Ee, bizim mahallede böyle çocuklar olduğu için bir sürü değişik ses yapıyorlar. Yani akşamları arıyordum. <laughs> Tarıyordum. Şimdi Evet, şimdi saçımızın da bittiğine göre e, azıcık kolonya gerekiyor. Arkadaşlar bir de son olarak da Türk berberlerinin olmazsa olmazı yüz masajı. Ee, ona da geçtim. Evet, şimdi de tıraşımızın, masajımızın her şeyin sonuna geldik. Şimdi de bir şey demem gerekiyor babama. Saatler olsun baba.
Teşekkür ederim babacığım.
Ee, videomuzu beğendiyseniz, yani bu tarz videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi hep beraber bay bay diyoruz, tamam mı baba?
Tamam.
Bir, iki, üç. Bay bay.
Bay bay.